Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. www.bilgievim.net editörlerinden ben Ruziye. Şimdi size çok güzel kuş kanadı modelimizi göstereceğim. Kuş kanadı modelimizi biraz anlatmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle yazmamızın altının suyunu iki zincirle sık iğne şeklinde gidiyoruz arkadaşlar. Daha sonra örümceğimizi yapıyoruz. Pulumuzu ekliyoruz. Örümceğimizi yapıp batıyoruz arkadaşlar. Battıktan sonra trabzan yapıyoruz. Trabzanımıza 3 tane zincir çekerek bu şekilde tomurcuğumuzu yapıyoruz. Bu şekilde 3 tane trabzanlarımızı hafif boyunu uzatarak 3 tane tomurcuklu yapıyoruz. Daha sonra bir zincir çekeceğiz arkadaşlar. Tığımızı 3 kere dolayarak 4 zincirle batacağız. Daha sonra sık iğne şeklinde aşağı kadar ineceğiz arkadaşlar. Şimdi size örerek göstereceğim. Öncelikle yazmamızın ilk başlangıcı diye düşünebiliriz arkadaşlar. Örümceğimizi yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Pulumuzu şu şekilde renkli olan kısmı alta gelecek şekilde şu şekilde tutturuyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle yana alıyorum. Çok güzel, çok şahane duran bir oyamız. Bir zincir çekiyoruz. Örümceğimizi yine yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bakın 1, 2, 3, 4. suya batıyoruz. 4. suya battıktan sonra arkadaşlar bir tane zincir çekiyoruz. Bakın burada da olduğu gibi 2, 3 tane zincirimize tamamladıktan sonra bir tane trabzan yapıyoruz. 3 tane zincir çekip trabzanımızın iç kısmına batıyoruz. Daha sonra bir kere doluyoruz. Trabzanımızı 3 kere de yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar 3 zincir çekip baş kısmına batıyoruz. 2 kere dolayıp 3. trabzanımızda hafif uzatarak 3 kere de alıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekip baş kısmına batıyoruz. Şimdi burada 3 tane yaptıktan sonra arkadaşlar bir tane zincir çekeceğiz. 3 kere dolayacağız tığımızı. Aynı yere tekrar batacağız.
En sonuncu trabzanımızı da yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 tane zincirimizi çekeceğiz arkadaşlar. Batacağız. Sık iğnemizi aşağı kadar indireceğiz. İsterseniz sayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğnemizi yaptıktan sonra tekrar yanındaki suya batacağız arkadaşlar. Kuş kanadımızı yapmış oluyoruz. Daha sonra bir tane zincir çekeceğiz. Örümceğimizi yapacağız arkadaşlar. Bir tane zincir çekeceğiz. Bir tane pulumuzdan alarak bakın bu renkli tarafı, mavi olan kısmı alta gelecek şekilde şu şekilde tığımıza takıyoruz. Daha sonra şu tam baş kısma gelecek şekilde içinden bu şekilde çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yana alacağız. Bir zincir çekeceğiz. Yine örümceğimizi yapacağız. Bakın arkadaşlar, şu şekilde kuş kanadımız bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Sizin için tekrar bir tane daha yapacağım. 1, 2, 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Hemen yanına batıyoruz. Trabzanımızı ikili şekilde yapıyoruz. 3 tane zincir çekip batıyoruz. Tomurcuğumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bir kere dolayıp 3 kere de alıyoruz. Büyükten küçüğe doğru sıralamamız lazım. Şimdi 2 kere doluyoruz. Yine 3 kere de alıyoruz. 3 zincir çekip yine batıyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekip 3 kere dolayacağız. En sonuncu olduğu için biraz daha boyunu yükseltmemiz lazım. Bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz en sonuncuya. Daha sonra 10 tane sık iğne ile aşağı kadar iniyoruz arkadaşlar.
Şu yanındaki suya batabiliriz. Kanadımız bu şekilde oluşuyor. Bir tane zincir çekiyoruz. Bakın örümceğimizi yapıyoruz. Bir tane zincir daha çekip pulumuzun bu renkli kısmı aşağı gelecek şekilde tutturuyoruz. Bir tane daha zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Yine tekrar örümceğimizi yapıp batıyoruz. Yine aynı şekilde kanadımıza pulumuzu almaya devam ediyoruz. Bu şekilde örneğimiz devam ediyor arkadaşlar. Kuş kanadı örneğimiz. Şu şekilde size göstereyim. Gerçekten çok güzel duruyor oyamız. Bakın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.